yüz T L ile neler alabiliyoruz?
yüz T L ile neler alabiliyoruz? Evet. Çok sık alamadığı şeyleri, etti, balıktı, peynirdi. Hiçbir şey alamıyorsun. Ve çok ilginç, aynı gramajda ertesi gün değişik fiyatta, yani aynı fiyata, yani yüz liraya bir gün yarım kilo alıyorsan diğer gün üç yüz grama düşüyor aldığın. Ve bunu marketlerde tam göremediği için insanlar e, sanki aynı fiyat gibi devam ediyor gibi görünüyor. Halbuki gramajlarda düşük, düşüklük oluyor.
yüz lira hiçbir şey. yüz lirayla ne alabilirsin ki? Her şey pahalı. Sigara olmuş yirmi lira. Ekmek olmuş iki lira. Hani insanlar ne yapabilir? Kira olmuş iki buçuk milyar, iki milyar. Bu adam nasıl geçinecek? Çocuğu var, okulu var, masrafı var, kira var. Ne bileyim yani mutfağı vardır, doğalgazı vardır. Doğalgaza zam, elektriğe zam, suya zam. E, sokağa çıkma yasağı çıkartmış. E, esnafı kapat. Bu insanlar nasıl geçinecek? İnsanlara para ver ki insanlar kendini dönüştürebilsin yani insanlar nasıl geçinecek?
O da yetmiyor ama bir tek benzin ihtiyacımı karşılayabiliyor.
yüz T L ile dört paket sigara alabiliyor. dört paket sigara.
yüz T L ne alabilirsin? yüz T L ile bir manava gitsen çıkamazsın. Bir bak markete gitsen çıkamazsın.
yüz T L ile alacağın şey e, bir kilo beyaz peynir alırsınız ya da bir kilo da e, zeytin alırsınız.
yüz T L ile yani aklına gelen her şey var yani. Birçok şey alabilirim.
Poşetimiz dolmuyor. Neden dolmuyor? Bir tane biber alıyoruz, domates alıyoruz, yağ alıyoruz. Ondan sonra bir sucuk alıyoruz, yüz milyon, yüz T L para ödüyoruz. Sen yüz T L para nasıl ya? Bir şey alıyorsun, sucuk alıyorsun. Ondan sonra gidiyorsun domates alıyorsun, biber alıyorsun, yağ alıyorsun, yüz milyon para veriyorsun. Bir de içecek alıyorsun, kola, iki buçuk litre kola alıyorsun, yüz milyon para veriyorsun. Ne olacak halimiz bilemiyorum yani. Bu koronayı kökten bitirmesi lazım.
Maalesef de olmuyor. Aldığımız iki üç tane gıda maddesi. Yani temizlik ürünü bile alamıyoruz.
yüz lirayla dolmuyor. Bak annemle beraber biz beraber alışverişe gidelim mesela. Un alıyorsun, şeker alıyorsun, işte ekmek alıyorsun, su alıyorsun, işte iş, sebze meyve alıyorsun, tamam mı? Hani kararında alıyorsun. Taş patlasın sana tutacağı yine seksen beş doksan T L küsur bir para tutuyor.
Ee, eskiden doluyordu, şu anda dolmuyor. Sadece beş litrelik yağ altmış beş T L olmuş. Normalde otuz beş T L'ydi, bir katı daha olmuş. altmış beş T L'ye çıkmış. Şu anda çok zor. Ben dört kişi aile geçiriyorum. Ee, iki çocuk ailesiyim. Çok zor geçiyor benim şu anda. Bir de asgari ücreti çalışıyorum. Bayağı zor.
yüz liraya bir torbayı dolduramıyorsun. Dün akşam yaşadığım olay. Yani üç parça ürünle zaten bir yağın fiyatı olmuş elli lira. iki ekmek alıyorsunuz. Çocuğunuza bir şey alsanız yüz lira para tutuyor. Bir günlük yemek dahi çıkmıyor yani.
T L ile iki günlük alışverişimi yapabilirim.
yüz T L hiçbir şey alamıyorsun ki. Bir yemek, bir kahve.
Bitiyor. Bir sigara bitti.
Yani yüz T L ile eskisi gibi gerçekten fiyatlar çok pahalı. Yani bir markette eskiden girdiğimizde bir on beş yirmi T L ile çok güzel alışveriş yapabiliyordun. Şimdi giriyorsun, yani birkaç bir şey aldığında bakıyorsun altmış yetmiş T L tutmuş. Ee, yani bir, bir yağ alıyorsun, e, bir kiloluk beş kiloluk yağ alıyorsun altmış lira falan bir şey yani. iki üç parça anca alabiliyorsunuz.
yüz T L ile e, çocuklara ancak öteberi alırım. dört çocuk var, ancak öteberi alırım. Başka ne alabilirim ki? yüz T L dediğin on iki dolar. Ya on iki. Dünyanın on iki lirası.
Eskiden alışverişe gittiğimiz zaman dört poşet ürün alıyorsak şimdi yarı yarıya alabiliyoruz.